Sevgili kovaların eğitim hayatı nasıldır? Ee, öncelikle ilk dönemlere baktığımızda e, kovalar hırslı, çalışkan, e, çok lider özellikler de gösteren, böyle sınıf başkanı dahi seçilecek tipler olacaksınızdır. Fakat e, özellikle ortaokul, lise dönemlerinde biraz zorlanma enerjiniz var. Biraz baskı hissedebilirsiniz, baskıdan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Biraz böyle ortaokul çağlarında dikkat dağınıklığı, dikkat eksikliği de yaşamanız söz konusu olabilir. Fakat özellikle e, üniversite dönemine doğru, e, üniversite döneminde enerjiniz değişecek. O, o dönemlerdeki o atak enerji yerini biraz daha sosyal bir çevreye bırakacaktır. Çok daha sosyal, çok daha dışa dönük, çok daha e, rahatlamış bir süreç bekliyor sizi özellikle üniversite döneminde. Dolayısıyla güzel sanatlara karşı da çok ilgi duyan e, sevgili kovalar vardır üniversite döneminde. Ama bölümünüzü çok iyi seçmeniz lazım. Çünkü biraz fikirsel olarak esneyememe durumunuz devrede olabilir. Bu yüzden e, geleceği inşa ederken, e, seçimlerinizi yaparken mutlaka fikir almalı, danışmalı ve e, aile büyüklerinden mutlaka destek almalısınız. Çünkü fikirsel anlamda sonradan fikir değişikliği vesaire yaşamanız, keşke bunu yapmasaydım, e, şu dönemde keşke bunu daha ciddiye alsaydım deme enerjisi taşıyabilirsiniz.